C H P Genel Başkanı Özgür Özel, eski Dikili Belediye Başkanı Osman Özgüven ve yol arkadaşlarının hikayesini anlatan Yerel Devrim belgeselinin Ankara galasına katıldı. C H P lideri Özel, Osman Özgüven'e yaşam boyu onur plaketi verdi. Törende konuşan Özel, buradaysam Osman Özgüven sayesinde dedi.
Savaşı, düşmanlığı Kenan Evren'den öğrenmiştik. Barışı ve kardeşliği Osman Özgüven'den öğrenmiştik.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, eski Dikili Belediye Başkanı Osman Özgüven ve yol arkadaşlarının hikayesini anlatan Yerel Devrim belgeselinin Ankara galasına katıldı.
Böyle bir belgeselde anlatıcılardan bir tanesi olmak benim için çok büyük bir onur.
Özel'e C H P Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın, C H P Genel Başkan Yardımcıları Aylin Nazlıaka ve Koza Yardımcı, C H P Ankara İl Başkanı Ümit Erkol ve Çankaya Belediye Başkanı Alper Taşdelen eşlik etti.
Ve ben eşitliğe dair, sola dair, sosyalizme dair, sosyal demokrasiye dair, Atatürkçülüğe dair ne temel atıldıysa o temellerin tamamı Dikili festivalleri sırasında atıldı.
Özgür Özel eski Dikili Belediye Başkanı Osman Özgüven'e yaşam boyu onur plaketi verdi.
Böyle bir şeyi hayal edemezdim. Hayatımdaki en büyük ödül bu olurdu benim için. Osman Özgüven'in belgeselinde bir kare görünmüş olmak. Osman Özgüven benim için ne anlam ifade ediyor? Eğer Osman Özgüven bin dokuz yüz seksen dört doksan dört arası belediye başkanı Dikili'de olmasaydı Özgür Özel bugün burada olmazdı.
Plaket takdimi öncesi konuşan Özgüven, Sayın Başkanımız ilk defa ödül veriyor. O da Osman Özgüven'e dedi.
Aslında filmi seyrettiniz, söyleyecek hiçbir şey kalmadı. Ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Sayın Başkanımız ilk defa ödül veriyor. O da Osman Özgüven'e. Hepinizi kutluyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Eski Dikili Belediye Başkanı Osman Özgüven'in kendisi için önemli bir isim olduğunu vurgulayan C H P lideri Özgür Özel buradaysa Osman Özgüven sayesinde dedi.
Beni gerçek bir solcu ve sosyal demokrat Dikili Festivali'ni yapan ve bugün böyle koluna girdiğim, babam gibi sevdiğim Osman Özgüven yaptı. Özgür Özel bugün buradaysa Osman Özgüven.